Evet, selam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Evet.
Merhaba valim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hangi takımsın?
Ben Galatasaray.
Peki. Kenan, biz dün beraberdik. Özür dilerim efendim.
Başkanım, sevgili dedelerim ve sevgili canlar, yine bir Muharrem ayını yaşıyoruz. Muharrem ayı deyince tabii ki matemimiz akla geliyor. Matem yaşıyoruz. Ben sözlerime başlarken cümlenizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve sözlerime Seyyid Nesimi'nin dizleri, dizeleriyle başlamak istiyorum. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yurtsuz cevher benem, hiçbir mekana sığmazam. Hem sedef hem de inciyem, sırattan da geçiciyem. Bunca atlas kumaş ile ben bu cihana sığmazam. Can ile cihan benem, dünya ile zaman benem. Ama gel gör ki ne dünyaya ne de zamana sığmazam. Gerçi bugün Nesimiyem, Haşimiyem, Kureyşiyem, bundan uludur ayetim, ayeti şana sığmazam diyor Seyyid Nesim Hazretleri. İnsan-ı kamile ölüm yok. Ölüm avama. İz bırakanlar, İmam Hüseyin gibi yaşayanlar, onunla, onun gibi iz bırakanlar, aradan bin dört yüz otuz üç yıl geçmiş olmasına rağmen halen toplum, halen onun ardı sıra gidenler, yolunu sürenler gözyaşı döküyorlar.
İnsanlar vardır, gelirler, yaşarlar ve ölürler. Onlardan ne bir ses ne de bir nefes. Ama öyle insanlar var ki gelirler, hayat onların, zaman onları örer, onların uğruna savaşlar olur, onların uğruna barış olur, onların uğruna. Kimdir İmam Hüseyin? İmam Hüseyin, İslam aleminin alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa'nın kurbam dediği, yakınım dediği ev halkıdır İmam Hüseyin. Ama ne yazık ki zaten dünyada iki sınıf insanlar var. İyiler ve kötüler. İyilerden mi yana olacaksınız, kötülerden mi yana olacaksınız? Yüce kitabımızda Allah zalimliği lanetliyor. Zalim olmayacaksınız. Ama acılar da olacak. Hayatın içerisinde acılar da olacak. Ne diyor Mevlana Hazretleri? Yandık, yakıldık ama hüzünden yana asla yakınmadık. Ne de olsa biz masum bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk yarasını, yaramdan da hoşum, yarimden de hoşum diyor. Demiri çelige dönüştüren ateşle olan imtihanıdır. Ama İmam Hasan'la İmam Hüseyin'le ilgili Hindistan kurucusu Gandhi şunu söylüyor. Diyor ki İmam Hasan ve İmam Hüseyin yalnız İslam aleminin azizleri değil, onlar tüm insanlığın azizleridir diyor. Evet, tüm insanlığın azizleri onlar. Onlar öyle bir iz bıraktılar ki halen o izin ardı sıra bin dört yüz otuz üç yıldır, halen bin üç yüz kırk dört yıldır halen o izin ardını sürüyoruz. O izin ardını sürenlere bizlerden bin selam olsun diyorum. Ve insanlık tarihine baktığımız zaman insan zıtları toplayan bir benliğe sahip. Hem iyiliği, hem kötülüğü, hem de zalimliği kendi bünyesinde toplayan bir varlık. Biz Alevilik, Alevilik derken Bektaşilik, Mevlevilik, Nusayriliğin de altını çizmek istiyorum. Ale, sembolleri kullanırız. Ve sembollerden birisi Yezidliktir, birisi de Hüseyniliktir. İşte biz bu matem ayında özümüzü dara çekeriz. Hüseyin gibi mi yaşıyoruz? Aklımızı mı başımıza tac etmişiz, yoksa nefsimizi mi başımıza tac etmişiz? Eğer nefsimizi baş tac ettiysek, Yezid'e lanet okumanın hiçbir anlamı yok. Yezid gibi yaşıyoruz. Ama nefsani ruhumuzu, aklımızı baş tac etmişsek, e, Hüseyin bizde, biz Hüseyin'e niye ağlayalım ki o zaman? İşte biz bu ayda özümüzü dara çekeriz. Tefekkür ederiz, düşünürüz hangi sembolü yaşıyoruz diye. Rabbim bizlerin Hüseyin gibi yaşamasını nasip eylesin. Ve bir şöyle aleme baktığımız zaman, Kabe'ye baktığımız zaman hiç düşündük mü Kabe niye siyahlara bürünmüş? Niye? Niye siyahlar içinde? Niye Kabe'nin böğrüne Hacerül Esved denilen siyah taşı koymuşlar? Niye? Acaba matem sırrını mı yaşıyor? Matem sırrını mı taşıyor? Matem sırrını mı bizlere hatırlatmak istiyor? Ben Rabbimden o matem sırrına çok fazla konuşmayacağım. Hazırlanmıştım uzun konuşmaya ama çok fazla vaktimiz yok, orucumuzu bozacağız. Şimdi bu duygularla sizleri selamlıyorum. Bu duygularla sizlerin tuttuğunuz orucun da, yaşadığınız matemin de hakikaten de kabul olmasını niyaz ediyorum. Ve bugün e, bu lokmamızı, sizlere sunacağımız lokmamızı çok değerli Sayın Valimiz bugün verdi lokmamızı. Hakikaten de o lokması kabul olsun diye niyaz ediyorum. Ve diğer günlerde halkımız veriyor. Kim ne niyetle, ne dilekle veriyorsa dileklerinin ve muratlarının bu günün yüzü suyu hürmetine kabul olmasını niyaz ediyorum. Cümlenize saygı sunuyorum. Ve şimdi e, sevgili belediye başkanımız da burada, birkaç kelime etmesini kendisinden rica ediyorum.
Dağıtalım. Dağıtalım. Yemekleri dağıtalım.
Yemekleri dağıt, dağıtın yemekleri. Yemekleri dağıtın.
Dağıtsın, güzel olur. Dağıtalım.
Sayın Valim, çok kıymetli dedelerim, çok muhterem hemşerilerim, bugün matem ayının vesilesiyle tuttuğunuz oruçları Yüce Mevlam kabul eylesin diyoruz. Dedemiz gerekli açıklamaları yaptı. Türk milletinin karakterinde haksızlığa karşı bir duruş vardır. Elbette ki hepimiz Anadolu Türklüğü, Hüseyin'i duruşun yanında ve bu duruşun haklılığını her zaman savunmakta. Onun için biz çocuklarımızın ismini şu ana kadar Anadolu'da ne Yezid ne de Muaviye gibi isimler koymadık. Hasan koyduk, Hüseyin koyduk, Ali koyduk. Koymaya da devam edeceğiz. Hepinizi hürmetle saygıyla selamlıyorum. Allah kabul etsin.
Teşekkür ediyorum başkanıma. Şimdi Sayın Valimden birkaç kelam söylemesini rica ediyorum.
Değerli canlar, dedelerim, değerli belediye başkanımız, efendim gerçekten duygularımızı ifade etmek çok zor. altı yüz seksen yılı on gün susuz kalan Peygamber Efendimizin canı, ciğeri, parçası Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi. Ben kendim akademisyenim. Ne zaman bu konu açılsa cümleler, cümleleri telaffuz etmekte çok zorluk çekiyorum. Ahmet bin Hanbel'e atfedilen bir hadis-i şerif vardır. Kim ki Hasan'la Hüseyin'i severse beni sever. Kim ki Hasan'la Hüseyin'e kin güderse bana kin güder. Demin dedemiz konuştu. Gerçekten bu tarihi olaya, bu katliama kalbimizin, ruhumuzun dayanması mümkün değil. Ama Cenab-ı Allah bin üç yüz yıl önce katledilen bu mübarek insanların ismini, sevgisini bütün kalplerimize nakşetmiş.
Bazı insanlar ölürler, izleri olmaz, sesleri olmaz, yaşayıp yaşamadıkları bile bilinmez. Ama bu mübarek insanlar kıyamet kopuncaya kadar bizim kalbimizde, hayatımızda, çocuklarımızın isimleriyle yaşamaya devam edecekler. Bence bir taraftan bir katliam, bir zulüm varken diğer taraftan da Cenab-ı Allah'ın işte bazı insanlara büyük bir lütfu. Nedir o? Ölseniz bile iyilikleriniz kıyamete kadar yaşıyor. Bu Muharrem ayı içerisinde bizi gönül sofranıza davet ettiğiniz için size minnettarım. Allah hepinizden razı olsun. Bizim tarihten alacağımız ders şudur. Biz birbirimizi ötekileştirmeden, Peygamberimizin sünnetine uyarak, Hazreti Ali ilim, ilmin kapısıdır diyen Peygamber Efendimizin emrini yerine getirerek, Hazreti Peygamber'in torunlarının ismini kalbimizde, hayatımızda yaşatarak inşallah onlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Davetinizden dolayı başta dedemize, sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Erzincan gibi kardeşliğin şehri olan bir şehirde valilik yaptığım için de Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Hepinizi kalbinizden öpüyorum. Tuttuğumuz oruçlarımız mübarek olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet.
Evet e, sevgili dostlar, yemek e, lokma saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurun. Yemeği kesin beş dakika. Yemeği kesin. Ellerimizi açalım, dua edelim, ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Buyurun.
Bismillah, Allah Allah. Kabul eyle ya Rabbi. Alemle rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimizin torunlarının yüzü hürmetine cümlemizin, cümlemizin dileklerini kabul eylesin ya Rabbi. Cemi cümlemizin bizi birliğimizi düzenimizi bozmayasın ya Rabbi. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den ülkemize gelmiş geçmiş bütün şehitlerin ruhları şad etsin. Ve Allah rızası için Fatiha.